Savunma sanayinden yapay zekaya, sağlık teknolojilerinden enerji politikalarına kadar birçok alanda yürütülen projeler üniversitelerde geliştirilen bilimsel birikimle hayat buldu. Bu noktada değerli öğrenci kardeşlerime, akademisyenlere şu mesajı da vermek isterim. Yapay zeka çok önemli. Yapay zeka teknolojilerden bir teknoloji değil, yatay bir teknoloji. Bütün alanlara sirayet edecek, bütün alanları dönüştürecek bir teknoloji. Biraz geçmişteki şu elektriğin icadına benzetiyor bazıları. Her alanı etkileyecek. Dolayısıyla şimdiden konumlanmamız lazım. Bazı meslekler bir süre sonra ortadan kalkacak. Bazı yeni meslekler ortaya çıkacak yapay zekanın etkisiyle. Bunlardan daha önemlisi şu anda yaptığımız tüm mesleklerin yapılış, icra ediliş biçimi değişecek. Dolayısıyla kendimizi, müfredatımızı, eğitimimizi buna göre konumlandırmamız lazım. Sadece bugünün ihtiyacına yönelik bir mesleki eğitim veya bir akademik eğitim bence yetersiz kalır. Elbette bugünün ihtiyacını karşılayacağız ama bir taraftan da geleceğin ihtiyacını bugünden öngörüp çocuklarımızı, gençlerimizi bu altyapıyla sağlam bir şekilde geleceğe hazırlamamız lazım. Kıymetli misafirler, Bingöl Üniversitesi yüksek öğretimi kalkınma vizyonunun merkezine yerleştiren kamu idaremizin somut bir sonucudur. Bingöl Üniversitemiz kuruluşundan bu yana bilimi toplumsal faydayla buluşturan yapısıyla bölgenin çehresini değiştiren bir rol oynamıştır. Eğitim anlayışını gençlere meslek kazandırmanın ötesine taşıyarak onların düşünsel ufkunu genişleten, yenilikçi bakış açıları kazandıran ve Türkiye'nin geleceğine yön verecek nitelikler kazandıran bir yapıya kavuşturmuştur. URAP dediğimiz bu üniversiteleri sıralayan bir endeks var. Burada yapılan değerlendirmeye göre Bingöl Üniversitesi hem dünya hem Türkiye üniversiteleri arasında başarı sıralamasını önceki yıllara kıyasla yükseltiyor. 2000 yılı sonrasında kurulan yükseköğretim kurumları arasında yapılan sıralamada Bingöl Üniversitesi 108 üniversite içinde 14. Tıp fakültesi bulunmayan 95 üniversite içinde 16. ve pilot üniversiteler arasında birinci sırada yer almıştır. Yürekten tebrik ediyorum, alkışlıyorum.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani tıp fakülteleri tabii ki değerli fakülteler ama her üniversite tıp fakültesi olacak diye bir kaide yok biliyorsunuz. Ben ODTÜ mezunuyum. Şu anda dünyada Türkiye'nin sıralamalarda birinci üniversitesi. İlk 300'e giren tek üniversitemiz bildiğim kadarıyla. ODTÜ'de bir tıp fakültesi yok. İTÜ Türkiye'nin en kıymetli üniversitelerindendir. Tıp fakültesi yok. Boğaziçi Üniversitemiz Türkiye'nin en önde gelen üniversitelerindedir. Tıp fakültesi yok. Yani biraz buralarda popülist olmayalım hocam. Ayaklarımız yere bassın, vatandaşımıza da sağlıklı bir şekilde bilgilendirme yapalım. Tıp fakültesi olmaz diye bir şey yok. Olursa toplumla tabii ki bu paylaşılır. Ama gereksiz beklentilerle uğraşacağımıza önümüzdeki işi yapalım. Önümüzdeki işe yoğunlaşalım. Katma değerini yükseltelim. Bu bizi zaten hak ettiğimiz yerlere götürür. Ondan hiç endişeniz olmasın. Bu tablo az önce sıraladığım, hepimiz Bingöl Üniversitesi ile iftihar ediyoruz. Ya bundan iftihar etmemek, gurur duymamak mümkün mü? Katkıda bulunan herkesten, bütün akademik personelden Allah razı olsun. Bütün idari personelden hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Kalkınma alanında da çok güzel çalışmalar var. Coğrafi işaret tescili alan Bingöl Balı çalışması, yerel üretim potansiyelini ulusal markaya dönüştüren bir model oluşturmuştur. Yapay zeka tabanlı çekirge tespit sistemi, tarımsal güvenliği destekleyen yenilikçi altyapı haline gelmiştir. Yürekten tebrik ediyoruz. Ne güzel çalışmalar. Endüstriyel test ve analiz laboratuvarları sanayi ile akademi arasındaki etkileşimi güçlendirerek üretim kapasitesini büyüten bir yapı kurmuştur. Yine biliyorsunuz bu sağlık alanında bir fakülte oluşturduk. Özellikle bu farklı sağlık endüstrilerini, yeni gelişen endüstrileri termalimizle birleştirerek, yapay zeka teknolojileriyle birleştirerek çok farklı açılımlar yapmak mümkün. Ve orada sizden bekliyoruz. Asıl atağı orada bekliyoruz. Kurulmuş bir üniversite. Kurduk bunu. Bunu geliştirin lütfen. Bunu güçlendirin. Bunu daha uluslararası standartta çalışır hale getirin. Gerçek başarı böyle sağlanır.
Küresel rekabetin arttığı bir dönemde yerel kalkınmanın en güçlü dayanaklarından biri nitelikli iş gücü üretimidir. Bingöl Üniversitesi Meslek Yüksekokulları bu misyonu üstlenerek hem öğrencilerine meslek kazandırmakta hem de şehrimizin sosyal ve ekonomik gelişimine doğrudan katkı sunmaktadır. Bu arada YÖK Başkanımızı da huzurunuzda tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma yürütüyor. Bir taraftan başarılı olan öğrencilere 4 yıllık fakülteleri 3 yılda tamamlama imkanı veren yeni bir düzenleme yapılıyor biliyorsunuz. Bu çok kıymetli bence. Avrupa'da da birçok ülke artık bu sistemlere geçti. Dolayısıyla ben daha fazla koşturmak istiyorum, daha hızlı tamamlamak istiyorum diyenlere, başarılı öğrencilere böyle bir imkan sağlanmış olacak. Bunun nasıl bir faydası olacak? Bir taraftan da ekonomi açısından bu çocuklarımız daha erken iş hayatına girecek, daha erken üretime katkıda bulunmaya başlayacak ve bu da sosyoekonomik kalkınmamıza destek verecek. Diğer yandan tabii uygulamalı boyutu yine YÖK yeni açıkladığı planda uygulamalı eğitimi destekleyeceğini ifade ediyor. Biz de gerek Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda gerek Yatırım Ortamını İyileştirme Kurulu'nda hep bu konuları işliyoruz. Mutlaka önümüzdeki dönem eğitimde uygulamanın payını arttırmamız lazım. Teorik eğitim tabii ki önemli ama uygulama da olacak ki hayatla bu bütünleşsin. Dolayısıyla iş dünyası, üniversite sanayi işbirliği, üniversite toplum işbirliği burada çok önemli. Burada da şunun altını çizmek isterim. Fiziki duvarlar önemli değil. Yani kampüslerin etrafına fiziki duvar yapabilirsiniz. Tabii ki güzel kapılarınız da olur. Ama zihinsel duvarlar tehlikelidir. Sakın sakın üniversitenin etrafına zihinsel duvarlar çekmeyelim. Toplumla iç içe, açık üniversite olsun. Yerel yönetimle, sivil toplumla, iş dünyasıyla, düşünce kuruluşlarıyla, hepsiyle bağlantılı, kanaat önderleriyle bir üniversitenin başarısı buradan geçer. Toplumsal faydadan, toplumsal refahı arttırmaktan geçer. Üniversitenin bu anlamda etrafında hiçbir duvar olmamalı, tamamen açık bir sistem olarak çalışmalı. Bunun da altını çizmek istiyorum.